Arkadaşlar merhaba. Biz bugün oyun parkına geldik. Metehan ve Masal birlikte burada oyun oynayacaklar. Merhaba Masal. Ne yapıyorsun? <laughs> Kaymayacak mısın sen de? Hadi gel çık bak Metehan ne güzel kayıyor. Evet sen kaydın, gördüm ben seni. Gel bir daha kay hadi. Topu da getir, birlikte kayın hadi. Hop çabuk çık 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 çık. Çık çabuk hadi sırayla. Sırayla çıkın şimdi. Hop hop kaydı. <laughs> Koş, sıra Masal'da şimdi. Hadi Masal'ın yanına git. Birlikte kayın çabuk. Çabuk çabuk. Sana şimdi ben buradan top atayım mı? Ha? Ben sana şimdi buradan toplar atayım. Alın bakalım size top. Alın bakalım size top. Metehan koş. Koş sen de bana at Masal. At bana Masal. Bak bir sürü rengarenk topumuz var burada. At bana. At bana. Hoppa. Bir daha. Oradan geçmez ki, fileler var. Evet. Ben de sana atıyorum. Hop. Kay bakalım. Atıyorum. Yakala Masal. Onların hepsini tut bana at hadi. Metehan sen ne yapıyorsun orada? Gel buraya çabuk. Çabuk. Masal topların içinde yatıyor. Sen de yat çabuk. Kayboldu Masal topların içinde. Evet seni topa gömelim. Tamam. Hadi. Hadi ikinizi gömelim. Metehan sen buraya yat. Sen buraya yat gel. Metehan gel. Masal seni topa mı gömelim? Üstüne top atalım mı? Ondan sonra Masal'ı arayalım. Masal neredeymiş acaba? Nereye gitmiş? Tut sen de bana yardım et. Al topları kapat üzerine. Metehan, Masal nereye gitti? Görebiliyor musun? Gel bu tarafa at. Ah, aa, Masal yok. Bu tarafa gel. Gel benim elimi tut Masal. Gel. Gel. Masal'ı bulacağız şimdi. Bak topların içinde Masal kaybolmuş Metehan. Metehan Masal nerede? Ay her tarafı top. Buradaymış. Masal buradaymış. <laughs> Masal sen de kay hadi. Çabuk. Bak Metehan kayıyor. Hemen arkasından sen de git. Metehan gel. Gel topların içine gir hadi çabuk. Yoksa top atıyorum sana buradan. Sana top atıyorum buradan. Atayım mı? Attım. Sarı top. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Yakala. Yakalayabiliyor musun? Bak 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 hareketlere bak. Ya. <laughs> Gel bu tarafa. Hadi gir topların arasına, seni bulalım şimdi, olur mu? Hayır, al sana. Al sana. Al Sen de. Hop. Tamam şimdi kayalım ama top atma ya. Ben atamıyorum, yetişemiyorum sana. Gel Masal'ı bulalım. Masal nereye gitmiş? Aa, nerede? Buralarda bir yerde. Masal arabaya binmiş. Metehan bulduk, buradaymış. Hem de ışıkları var arabanın, gördün mü? Seninki çalışmıyor galiba ama Masal'ınki çalışıyor. Masal durdu mu? Bir daha para atalım mı ona? Çalıştın mı? Ama inmek yok üzerinden. Olur mu?
Bana bakma.
Ne yapalım şimdi? Söyle, ne yapalım? Para atalım mı? Çalıştıralım mı arabayı? İstemiyorsun, tamam. Metehan sen istiyor musun? Tamam, sen de istemiyorsun. O zaman diğer oyuncaklara gidelim. Aha, Metehan buradan kaymak istedi şimdi Masal. Koşun. Yine top havuzuna gidiyoruz biz. Metehan müsaade et de Masal da kaysın ama. Bak. Tamam sen kayma. Sen toplarla mı oynayacaksın? Hadi git toplarla oyna. Ay Masal da buradan atladı. Metehan da kaydıraktan atladı. Ben de mi düşeyim? Ben düşemem anneciğim. Bak burada rengarenk sandalyeler var. Masal moru aldı. Biz maviyi alalım Metehan, tamam mı? Biz maviyi alalım. Tamam. Otur şimdi maviye. Masal sen de mora otur. Orada durmaz, oyuncaklar var. Gel buraya otur. Oturun bakalım. Bak orada daha rengarenk sandalye var. İstediğinizi alıp oturabilirsiniz. Ama bence oturmayın, kalkın. Bak bir sürü oyuncak var burada. Gördünüz mü? Legolarla oynayalım. Gel Masal. Legolarla oynayalım mı? Ya burada tünel var. Kim geçti o tünelden? Ben göremedim. Kim geçti? Aa, Masal geçmiş. <laughs> Buradaymış. Hadi bir daha geç. Hadi gel oradan gel. Buradan sana, sana bakayım ben. Eğil. Hiçbiri beni dinlemiyor. Masal. Hadi tünelden bir daha gir lütfen. Çok merak ettim. Ben göremedim seni girerken. Mor tünel çok güzel ya. Metehan gel sen de buradan gir. Koş koş. Buradan gir buradan. <laughs> Gel gel oğlum gel. Gel gel çabuk çabuk Masal'ı yakala arkadan. Yakala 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 koş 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 koş. Ha buradalar. Çok kısaymış ama bu tünel ya. Yine arabalara mı geldiniz? Ne o? O köpek köpek mi o? Ne o? Elinde tuttuğun ne? Masal? Kulakları mı? Göz. O ne? Gözü. Evet. Burnu. O da ağzı.
Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
O da saçları olsun o zaman. <laughs> Saçları olsun. Onlar da ışık yanıyor. Nereye gidiyorsunuz? Oraya çıkamayız ama. Oraya çıkamayız. Metehan bak, Metehan gitti. Koş sen de. Peşine koş. Top atacak sana. Seni yakalayacak şimdi, top atacak. Aa! <laughs> Sen yerden alabilirsin. Yerdekileri al. Bak burada da var Masal. Bak bak burada yerde de var. Bu topları da alabilirsin. Al. Buradan at sen de. Çabuk çabuk geliyor çabuk. Çabuk at. Hoppa. <laughs> Kaç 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 kaç. Bak şimdi yine atacak. Metehan bu topları içeri mi koyuyorsun hepsini? Hepsini koyabilecek misin? Çok fazla var burada. Masal bana yardım et diyor Metehan.
Bunları et.
Yardım et diyor, duydun mu? Hadi sen de topları içeriye at. Daha çok topunuz olsun içeride.
Bana yardım et.
<laughs> Bak Masal yardım istiyor senden şimdi. At at hepsini at. Bozuk olan topları dışarı atıyor Metehan. O kadar çok topunuz oldu ki. Metehan nereden giriyorsun ya? Ya sen nereden giriyorsun? Bakayım kim var orada. Aa! <laughs> Buradaymış.
Nerede?
Hadi oradan çık bakalım. Orası çok küçük. Çık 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 çık. Sen oraya saklanırsan ben seni bulamam. Merak ederim sonra.
Kabulüm.
Kayboldun. Ben bulurum. De. <laughs> Yine top havuzuna geldik. Buradan vazgeçemiyoruz. Ben de mi düşeyim? Tamam ben de düşeyim. Hadi bana bir öpücük atın buraya. Bir bay bay yapın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.